Dün geceden beri ortalık birbirine girmiş durumda. Antep'e bir uzanalım. Bir dinleyelim Antep'te neler oluyor, neler bitiyor, biraz gösterelim. Hatta Antep'te etkili olan kar hatta çileye bile dönüştü. Kar ve tipi nedeniyle araçlar yollarda, vatandaşlar araçlarda saatlerce mahsur kaldı. Vatandaşlar yürüyerek işlerine ya da okullarına gittiler. Valilik il dışına araç çıkışını durdurdu. Artık il dışına araç çıkışı yok. Dün öğle saatlerinde etkisini arttırmıştı aslında Antep'te kar yağışı. Gece saatlerinde ise adeta çileye döndü. Antep Osmaniye karayolunda ulaşım tamamen durdu. Vatandaşlar yolda kaldılar. Mahsur kalanlara erzak dağıtıldı. Antep Valisi Davut Gül yolda mahsur kalan 2000 vatandaşın kurtarıldığını, çalışmaların sürdüğünü açıkladı sosyal medya hesabından. Böylesine bir durum var Antep'te. Biz de Antep'e bağlanalım istedik. Gaziantep 27 Genel Yayın Yönetmeni sahibi arkadaşımız sevgili Ökkeş orada, Özekşi. Ökkeş beni duyabiliyor mu?
Duyuyorum.
Selamlar sevgili Ökkeş. Nedir durum dünden beri? Dün gece tabii çok yoğunlukla yağdı. Herhalde Antep ilk kez böylesine bir kar yağışı görüyor ve kara resmen teslim olmuş durumda.
Necdet Bey'e de merhaba bu arada. Sessiz Gaziantep'ten sesleniyorum. Sesim ancak çıkıyor çünkü.
Evet, geliyor.
Şu anda Gaziantep'te inanılmaz bir sessizlik var. Çünkü yollar tamamen ıssız şekilde kendi kaderine terk edilmiş vaziyette. İnsanlar açık yer aramak için yollara çıktı. Marketler, bakkallar, fırınlar. Tabii ki bu var, açık olan yerler de var ama ulaşma sırrı sorunu yaşıyor Gaziantep. Buna dün akşam saatlerinde başladık diyebilirim. Yani inanılmaz bir kriz yaşandı. Ulaşım krizi, trafik krizi. Oysa belediyeler önceden haber etmişlerdi. Duyurular yapmışlardı. Kara hazırız, her şeyimiz tamam, dört dörtlük diye görüntüler de vermişlerdi. Maalesef teorideki iş pratiğe dönüşünce orada herkes kala kaldı ve akşam saat 6.30-7'de şehir merkezi dahil şehirler arası yol olan İpek Yolu dediğimiz kısımda tamamen tıkandı. İnsanlar organize sanayi bölgesinden dönemedi. İşçi dönüşleri bunlar. Küsket sanayi bölgesinden dönemedi. Yollar kilitlendi ve şu anda bir arkadaşım aramıştı. Gece defalarca konuştuk. Bir benzin istasyonuna sığınmıştı. Gece saat 5'te iş yerinden çıkmıştı. Sabah biraz önce daha saat işte 11.30 sırasında ancak çıkabildim dedi. Geceyi nasıl geçirdiniz dedim. Benim gibi yüzlerce araç var benzin istasyonunda, araba içinde veyahut da orada benzin istasyonu iyi ki var ama benzin istasyonu olmayan yerler de vardı. İnanılmaz bir şekilde Gaziantep'te maalesef kriz yaşandı. Burada Acı bir gerçek. Belediyelerin hazırlığının sanıyorum profesyonelce düşünülmeyişi, kar şehri olmadığı için Gaziantep'in de buna ait galiba liyakat sahibi insanların da iş başında olmamasından dolayı çalışan kesimi söylüyorum. Çünkü belediye başkanları yetkili olan kişileri dinlediğinde her şey normal, dört dörtlük diyebiliyor o insanlar. Ama o insanlarda liyakat yok. O insanlar iş bilmiyor. O işlerde o insanlarda öngörü yok, strateji planı yok. Hiçbir şey olmayınca sadece öyle söylemlerle yürütülebileceğini sanılan Gaziantep maalesef çok büyük bir hayal kırıklığı yaşattı. İnsanlar perişan, doktorlar, hastane çalışanları gidemedi işleri. Herkes yürüyerek gidiyor. Düşünün, kilometrelerce kuyruklar var. Yani insanlar akıl alır gibi değil. Gaziantep'te ben yani hayatım boyunca böyle bir şeyleri görmedim sevgili Zile.
Evet. Peki Fatma Şahin galiba sabah çıkmış ve araçlara yönelik sorularını, işte ne bileyim sorunlarını dile getirmelerini istemiş. Sıkıntı ne diye sormuş. Ona <laughs> yönelik de çok büyük tepkiler vardı bugün sosyal medyada. Ne diyorsun ona?
Ya zaten ben de paylaştım. Bir kere bu kar yağışı öncesi biliniyor. Çünkü meteoroloji vermişti. 2 gün boyunca Gaziantep kar altında kalacak. Bir de yani aşırı kar yağışı, böyle kısa değil. Şimdi burada şehrin önemli merkezleri var. Yokuşlu kesimler var. Rampa olan yerler var. Kavşak olan yerler var. Zaten trafiğin kilitleneceği yerler orası. Maalesef oralarda hiçbir tedbir alınmadı.
Evet.
Ne buz, tuz atılabildi. Ne orada yol açılabilecek, kar küreyecek araçlar vardı. Bunlar yapılabilseydi, önceden hazır tutulabilseydi inanın bu kadar sıkıntı olmazdı. Ama dediğim gibi ya tabii mümkün değil.
Yaşanmaz diyorsun.
Çünkü burada kar altında yıllarca yani ülkeler var, sürekli yaşayan ülkeler var. Hiçbir ders alınmaz. Bütün mesele şu: Gaziantep'in kar şehri olmayışı yani uzun yıllardır. Oysa 3 yıl önce yine böyle
Kar küreme araçları mı yok Ökkeş?
var ama eleman işte o hafıza, o akıl yok.
Eleman eksikliği. Evet.
O strateji belirleyecek insanlar yok. Yani liyakatli insanlar maalesef işlerinden de çoğu uzaklaştırıldı. Bunu kabul etmek lazım.
Evet.
Yani iş bilmez insanlar getirildi. Daire başkanları yapıldı, müdür yapıldı. İşte zaten sorun da orada. Tamam, her şeyi teoride açıyor adam bir defteri, kitabı. Bakıyor, tamam bu işler böyle olur diyor. Tamam biz yapıyoruz diyorlar. Ama değil.
Evet.
İsterseniz dünyanın en iyi araçlarını getirin. En modern donanmış araçları getirin. Bunları kullanamadıktan veyahut da kullansanız dahi ne zaman kullanacak?
Ya da öngörüsüz davranılmış galiba. Öyle anlaşılıyor.
Tabii, tabii, tabii. Zaten Antep'teki sorun da şu anda bu.
Bütün uyarılara rağmen.
Sıkıntı bu zaten. Yani şimdi Vali bir yandan çırpınıyor, Fatma Hanım bir yandan çırpınıyor, diğer ilçe belediyeler çırpınıyor ama iş işten geçti. Bu şehir bunu yaşadı.
Evet.
Yani ya organize sanayi bölgesine insanlar çıkamadı, yayan yürüdü.
Önemli olan bunu yaşatmamak.
Arabalarını yolda bırakıp geldiler ya.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Yolda bıraktı adam, çıktı geldi. Nasıl olsa burada bir şey olmayacak.
Evet, arabasını bırakıp gelenleri gördük sosyal medyada.
Ya bunların olmaması lazım.
Çok teşekkürler sevgili Ökkeş.
Tabii tabii. Kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum.
Çok çok sağ olasın. Sıcağı sıcağına, daha doğrusu karın soğuğunda senin değerlendirmelerini aldık.
İyi çalışmalar.
En azından birinci dereceden bilgiler almış olduk. Çok çok teşekkürler. Sağ olasın Ökkeş. Evet Necdet.
Evet.